Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar bugün sizlerle e, güzel e, dizimiz e, Yemin dizisinin başrol oyuncuları e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin muhteşem aşk dolu paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım çiftimizin güzel karelerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.